Hepinize merhabalar. Bugün Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Rahatsız olduğum için çok fazla uzun video çekemeyeceğim. Ve çok fazla video çekmeme sebebim de buydu arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Ee, sorulara da bu arada özellikle Telegram grubunda sorulara fazla cevap veremedim. Şimdi ne var arkadaşlar? Bitcoin ile ilgili analize geçmeden önce öncelikle şunu söylemem lazım. Size özelden mesaj atan, hatta isminizi, soy isminizi, T C numarasına kadar e, yazan e, gruplar var. Tabii ki bu mesajları Binance üzerinden, Binance'den gelen mesajmış gibi size atıyorlar. İşte e, şu kadar para kazandınız, e, buraya para transfer ederseniz hesabınıza para yatacak gibisinden. Aman arkadaşlar, kesinlikle inanmayın. İnanan bazı arkadaşlarımız var. Çoğu kişiyle görüştüm. Çoğu kişiye de gönderilmiş bu mesaj. Böyle mesaj ve yakın zamanda belki size de gelecektir. Bu tarz sahtekarlara kesinlikle inanmayın. Bilmediğiniz, şüpheli olduğunu düşündüğünüz linklere de kesinlikle tıklamayın arkadaşlar. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin şu an e, günlükte al da arkadaşlar. dört saatlik ve saatlikte satta. E, bu şekilde bu geceki kapanışta da bu şekilde bir mum, kırmızı bir mum atacak olursa eğer aşağıda desteklerini o zaman sata geçecektir arkadaşlar. Günlükte de sata geçme ihtimali kuvvetle muhtemel. Sert satışta aşağıdaki destek bölgelerine, şimdi birazdan vereceğim destek bölgelerine kadar gelme ihtimali var. Çok aşağılara gelebilir mi arkadaşlar? Ben çok aşağıları düşünmüyorum. E, getirirlerse de eğer yirmi dört K'lara kadar, şimdi birazdan bakarım arkadaşlar. Çok fazla aşağıları şu an için düşünmüyorum. Ki bu bölgelerde kalırsak şöyle iyi durum var. Bütün dirençleri vermeyeceğim arkadaşlar. Bütün destekleri de vermeyeceğim. Sadece kritik olan destek ve dirençleri vereceğim. Kritik olan destek ve dirençler nedir? Birinci direncimiz arkadaşlar bir. Bitcoin yirmi beş bin beş yüz ellinin üzerinde kalması gerekiyor bir. İkinci olarak da eğer ki burada kalırsa kırması gereken önemli dirençlerden bir tanesi de yüzde dört yukarısı, maalesef ki kırdırmadılar. yirmi yedi bin beş yüz otuz yedi. Gene biz buna yirmi yedi bin beş yüz elli diyelim, garanti olsun arkadaşlar. Yukarıda yirmi yedi bin beş yüz elli, aşağıda da yirmi altı bin beş yüz elli arkadaşlar. Üzerine atmamız gereken iki tane kritik direnç bölgesi. Ki buraya atarsa ne olur? Ara dirençleri direkt es geçiyorum arkadaşlar. Burada kalıcılık sağlarsa, burada tutunabilirse yukarıda şu rakamlar arkadaşlar yüzde on yukarıda, bakın yukarıdan yüzde on yukarıda ki bu bölgesinde ne kadar oluyor bakalım. yüzde on altı, yüzde on yedi yukarıda. Yani otuz K'lar, otuz bir K'lara kadar tekrar test etmesi mümkün olur. Bunun şartı ne arkadaşlar? Bunun şartı az önce söyledim. İki tane direnç bölgesinin üzerinde kalabilmesi gerekiyor. Tek rakam. Başka bir şeyi takip etmenize gerek yok. Peki arkadaşlar bakın şimdi size dedim ya günlükte tamam e, Satta değil. Ama dört saatlik ve saatlikte satta. Bu ne demek oluyor? Bakın daha önce de aynı yaptığı gibi dört saatte aldığımız zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Satta bu şekilde bir mum daha kapanışı yaparsa maalesef ki aşağıdaki desteklerini tekrar test etme durumu söz konusu olabilir. Şimdi bu nice destek bölgelerini vereceğim arkadaşlar. Tabii ki ben sadece bir tane indikatöre göre, indikatörleri zaten çok fazla bağımlı değilim arkadaşlar. Sadece teyit amaçlı olarak bazen acaba mı dediğimiz şartlarda e, yaklaşık bir sekiz on tane indikatörü beraber bakıyorum. Ondan sonra e, artık e, ona göre karar veriyorum. Yani indikatör ama sabit baktıklarımdan bir tanesi de bu arkadaşlar. Zaten bakmama da gerek yok da. Şunu arkadaşlar dört saatlikte yeşil yaktı bakın. dört saatlikte yeşil yaktı. Bu olumlu mu? Evet. Şu an için olumlu. Ama Bitcoin'deki hareketler bazen grafiksel hareketlerle uyumlu olmuyor arkadaşlar. Yani spekül olarak aşağı çekip bazen tam tersini yukarı atabiliyorlar. Takipçilerim şunu söylüyor hocam, şimdi niye çıktı? <laughs> Ben de şunu sormam lazım. O zaman niye düştü? Arkadaşlar niye düştüğünün sebebi olmadığı gibi niye çıktığının da sebebi yok. Yani illa bir şeylere bağlamamız lazım. Ama e, bazen dediğim gibi grafiklere uydurmuyorlar. Peki iyi senaryoda bunlar var arkadaşlar. Kötü senaryo gerçekleşirse ne var? Bakın arkadaşlar, kötü senaryonun gerçekleşebilmesi için rahatsız olduğum için çok fazla konuşamıyorum. bir. <coughs> yirmi beş bin <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. yirmi beş bin yedi yüz kırkların altında dört saat ve bir günlük kapanış yaparsa bu bizi nereye taşır arkadaşlar? Bu bizi direkt paraşütsüz işte buraya taşır. yüzde sekiz aşağıya taşır. Yani yaklaşık yirmi dört K'lara kadar bizi taşıyabilir arkadaşlar. Maalesef ki. Hatta belki aşağılarına kadar iğne atabilir. yirmi üç bin yedi, yirmi üç bin yedi yüz yetmişlere kadar da yüzde on aşağılara kadar da iğne atma durumu söz konusu olabilir. Şartı ne arkadaşlar? Şartı bakın şu. Az önce verdiğim rakam. Bunun altında dört saat ve bir günlük kapanış yaparsa, üzerine atamazsa bilin ki arkadaşlar geleceği yer, çok sık video çekemiyorum ama aşağısı, yüzde on aşağısı, bilginiz olsun. Sadece bu rakamları takip edin, gerisi boş arkadaşlar. Hiçbir şeye bakmanıza gerek yok. Verdiğim rakamlar nokta atışı rakamlardır. Mutlaka ki arkadaşlar yüzde doksandan fazla, yüzde doksan beşten fazla doğrulukta gerçekleşir. Aşağı gelirse bakın o destek kırılırsa aşağı geleceği yerler belli. Yukarıda gidebileceği rakamlar belli. Şu an için Bitcoin'de e, görünenler bunlar arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok fazla uzun video çekemiyorum. Arkadaşlar şu an için e, benim Bitcoin'de gördüklerim bunlar. E, İnşallah tabii ki beklentimiz yukarı yönlü olmasıdır. Ki Sizler en azından para kazanın. Arkadaşlar e, videoyu kapatmadan önce şunu söylemem lazım. E, altcoin'ler bize ne zaman para kazandıracak? Yani ne zaman artık yükselmeye başlayacaklar? Bakın arkadaşlar, Bitcoin otuz bir K'nın üzerine atıp kalıcılık sağlarsa altcoin'ler güzel hareketlilikler yapabilir. Bu rakamlara kadar kritik rakamlar. Satış yiyip tekrar gelebileceği, sert satış yiyip tekrar geri gelebileceği rakamlar olduğu için ben bu rakamların üzerine atmadığı sürece altcoin'lerin çok fazla para girişi olacağını düşünmüyorum. Ara ara bazen altcoin'ler pump hareketleri yapıyor ama onlar istisna arkadaşlar. Genel itibariyle hepsini söylüyorum ben. Şu an için gördüklerim bunlar. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.